Efendim hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümümüzde 2017 model Ford Courier aracımızın hava filtresi nasıl sökülür takılır ve nelere dikkat etmeliyiz konusunu işleyeceğiz. Hadi buyurun. Hava filtremiz bize göre motorun sağ tarafında, hemen akünün ön tarafında burada bulunur ve hava filtresinin kapağını tutan 1, 2, 3 ve bir tane de arkada var. 4 tane civatası var. O civataları 6-7 bir anahtar tutar. Yani 7. 7 bir lokmayla sökebilirsiniz. Lakin eğer 7 bir lokmanız yoksa açık ağızla da bunu çok rahat sökebilirsiniz. Önce gevşetirsiniz, sonra anahtarı dik pozisyona şöyle tutar ve civatayı yerinden sökersiniz. Aynı işlemi dördüne birden uygularız. Alan birazcık dar, sizi zorlayabilir. Lakin ya lokma edineceksiniz ya da benim yaptığım gibi işin aslı çok fazla da sıkı olmadığı için beni o kadar da zorlamadı arkadaşlar. Evet. Bakın. Şöyle yakından göstereyim. Anahtarı da bu arada elinizden düşürmemeye çalışın ki aşağı taraflar birazcık sıkıntılı, anahtarı alamayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Tabi vidayı da aynı şekilde. Gevşettikten sonra tam sökmenize gerek yok. Zaten kapakta kalıyor. Bu kadar gevşetmeniz kafi gelecektir. Şimdi dördünü birden sökelim. Filtremiz orijinal bir filtredir. Ford'un logosunun hemen yanında ürünün model numarası da bu şekilde gözüküyor dostlar. Şimdi filtre ters takılmasın diye tam dikdörtgen bir şekilde yapılmamış. Burası şöyle döndürülmüş. Conta görevini gören şu turuncu kısımda süngerimsi, lastikimsi bir yapıya sahip ki aradan hava sızıntısı yapmasın diye böyle bir yapıya sahip arkadaşlar. Alt tarafında da Filtrenin kanatçıkları aynı burada olduğu gibi şöyle açılmasın diye silikonla tutturulmuş dostlar. Bu kadar sökmüşken hava filtresi kutusunun içini temizlemeden de takmak olmaz. İçi bayağı kirlenmiş. Her ne kadar yetkili servise gitse de arkadaşlar neredeyse el sürülmemiş gibi bir şey. Maalesef kendi göbeğinizi kendiniz kesebiliyorsanız sizden iyisi yok arkadaşlar. Dediğim gibi normal şartlarda hava filtresinin hortumunu, kelepçesini sökmeye gerek yok. Lakin rahat bir çalışma alanı elde edebilmem için arkadaşlar temizlik yapacağım çünkü. Hava filtresinin evet hortumunu bu vaziyette söktüm ve temizliği yapalım arkadaşlar. Temizlik için öncelikle şöyle bir klasik boya fırçası kullanıyorum. Arkadaşlar şöyle boya fırçası en ince yerlere kadar girebildiği için, ara yerlere girebildiği için mesela şu girintilere, dolayısıyla ben tercih ediyorum arkadaşlar. Evet, şöyle öncelikle bir kabasını alacağım. Daha sonra bir bezle sileceğim arkadaşlar. Hemen şurada hava akış metresi var. Hava akış metresi toz gitmesin diye de şimdi burada temizlik yapacağım ya, şöyle kapattım. Şimdi gönül rahatlığıyla temizliğimi rahat bir şekilde yapabilirim arkadaşlar. İyi bir kompresörü olsa hava tutsak iyi ama bu şartlarda maalesef kompresörüm yok arkadaşlar. Bu alındığı günden beri, yapıldığı sıfır halinden beri herhalde hiç buralar temizlenmemiş ya da ömründe bir kere iki kere yapıldıysa başka el sürülmemiş arkadaşlar. Şöyle cam silimi ıslatıyorum. Buraya kesinlikle böyle parlatıcı spreyler, kimyasal yapışkanımsı malzemeler kullanmayın. Çünkü burası toz tutar ve daha kötü olur. Evet, güzel gözükür parlatıcılarla ama daha sonra uzun vadede çok toz kir alan bir yer olduğu için zaten amacı bunun toz filtrelemek. Burası yapışkanımsı bir hal alır arkadaşlar. Burayı nemli bir bezle cam sil olur. Normal ıslattığımız bir bez olur suyla. O şekilde temizlik yapmak daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Evet. Şöyle daha derinlere inebilir miyim? Şimdi arkadaşlar işi büyüttüm. Temizlik yapacağım diye şu iç tarafları falan şöyle şu borusu falan vardı. Söktüm. Yerine bir takayım dedim. Yani takılmıyor. Yani takılıyor da söküp komple kazanı söküp takması daha kolay olduğu için artık kazanı sökeceğim. Kazanı sökmek de normalde sadece filtre videosu olacaktı ama işi büyüttük. Ne yapacağız? Şurada kazanın arkadaşlar iki tane vidası var. Onu sökeceğiz. Bakın. Burada en önemli mevzu vidaları alt tarafa doğru düşürmemek. Besmele çekelim ve devam edelim. Bir tanesini söktüm. Bir tanesi de şurada. Evet arkadaşlar, tam da şu parçanın, şu motor kaputunu sınırlayan, alttan destekleyen parçanın hemen arka tarafında kalıyor. Dolayısıyla anahtar girmiyor, bir şey girmiyor. Peki bunu nasıl anahtarı sökeceğiz? Arkadaşlar bakın, şu parça şöyle hareket et, salınım, minik salınımları vererek bunu şöylelikle yerinden çıkartıp artık buranın ön tarafını rahatlıkla açtık ve artık alyanımızla rahatlıkla sökebiliriz. Burayı kaç tutuyor? Tork 25 bir alyan tutuyor. Bunu da hemen hatırlatmakta fayda var çünkü sık sık soruyorsunuz buraları ne tutuyor diye. Evet, bunu da şöyle söktük. Aslında burada vidayı sökmeye de gerek yokmuş. Tamamen geçmeli bir yapıya sahipmiş. O da şu aklınızın bir köşesinde bulunsun arkadaşlar. Ama ben söktüm. Şimdi kazan geçmeli. Öncelikle şu parçayı şöyle ayırıyoruz ve kazanımızı Çıkaracağız. Lakin alt tarafında şöyle bir sensörü var. Öz sensörü bakın şu tırnağından şöylece kurtardım ve artık kazanım boşa çıktı. Kazanımı bakın şöyle şunu şuradan kurtararak yukarıya doğru asılıyorum ve artık kazan rahat bir şekilde yukarıya doğru çıkacak arkadaşlar. Evet, kapağımın soketini ve sensörünü sökmediğim için böylece tutturdum ve kazanımı şöyle yukarıya alarak böylelikle de çıkarmış oldum arkadaşlar. Sadece içini değil artık böylelikle de dışını da her yerini güzelce yıkayıp takacağız dostlar. Arkadaşlar zaten iç parçasını söküp takamamıştım. Bakın şu parçasını da şöyle söktüm. Şunu da evet şöyle çıkardım. Şimdi güzelce parçaları yıkayabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hava filtresi kutumuz bakın sıfır gibi oldu. Zaten çok eski de sayılmaz. Tertemiz oldu. Evet. İç kısmı da bu şekilde. Evet, altında şöyle silikon bir valfi var. Dışarıdan toz girmez ama içeriden sıvı oluştuğu zaman dışarıya aksın diye yapılmış bir çeşit valf arkadaşlar. Şimdi Öncelikle iç borumu takmakla başlayacağım işlemime. Şimdi bunun şurasında ve şurasında bir kanal var. Bu iç tarafındaki şu kanallara geçerek yerinde sabit kalan bir sisteme sahip. Hemen bakın parçamı şöyle yerine oturttum ve içinde de dediğim gibi o geçme yerlerine geçti. Bunu burada sabit tutan şey aslında dıştaki şu deve boynulu parça. O yerine oturduğu zaman arka tarafındaki parçayı da otomatikmen yerine kenetleyen bir yapıya sahip. Bunu da şu hareketlerle şöyle salınım yaparak yerine bu şekilde oturtuyoruz. Ve bunun da üzerinde şöyle geçen bir parçası var. Onu da yerine şöyle evet iterek oturttum ve tık sesini duydunuz arkadaşlar. Ve parçam artık yerine takmaya hazır dostlar. Yerine takmadan önce de hava filtresi kutusunun bakın şurada iki tane çıkıntılı geçme yerleri var. Karşı tarafında lastik kanala geçiyor. Bir iki tanesi arka taraftan, bu ön taraftan da buradan ve şuradaki kısımlardan iki tane vidayla tutturulmuş bir sisteme sahip. Bahsettiğim çıkıntılar şunlardı ve geçtiği yerler de buralarda arkadaşlar. Bu kadar sökmüşken de arkadaşlar kapağı da sökmeye karar verdim. Hava akış sensörünün vidalarını şöyle alacağım ve üst kapağımı da yıkayacağım. Bunu kaç tutuyor? Tork 15 tutuyormuş. Evet. Hava akış metresini de şöyle bir köşeye bıraktım. Bu arada hava rüzgarladı ve yağmur geliyor gibi. Elimi çabuk tutmam lazım. Arkadaşlar arka tarafında bir de hortumu var. Evet, o hortumu çektim ve bir de bunu yıkayayım ve yerine takalım arkadaşlar. Filtre kapağımızı da güzelce yıkadık. O kururken alt kazanımızı takabiliriz. Dediğim gibi çıkıntılar arka tarafa gelecek şekilde sensörümüzü Şöyle bir kenar alıp yerine yavaş yavaş oturtabiliriz arkadaşlar. Yerine oturmasına engel şu motor kaputunun halatı varmış. Bakın şu arka tarafına takılıyormuş. Onu kurtardım ve artık hava filtre kabımız böylelikle yerine oturdu. Ön tarafındaki hava borusunu yerine şık diye oturttum. Hava filtresinin arkadaşlar bağlantı elemanlarını artık yerine takabiliriz. Basitçe takabilmek için bunu bakın şöyle bir miktar yerine vidaladım. Aslında bunu dışarıda taksak da sıksak daha kolay olacaktı ama unuttuk. Yerinde hazır söktüğümüz gibi sıkalım arkadaşlar. Evet, bu tamam. Hemen sensörün olduğu yerdeki civatasına takalım. Burası metrik bir civata. Arkadaşlar şu alttaki saca vidalanıyor. Bakın şuraya şöyle metrik bir civataya sahip. Ön tarafındaki tırnağını kazana geçirdikten sonra arka tarafından ön tarafından bana doğru daha doğrusu civatasının boşluğunu elle şöyle aldım ve güzelce sıkalım arkadaşlar. Daha iyi güç uygulayabilmek için pense yardımıyla evet güzelce kontrolünü yaptım ve sıktım. Şimdi üst kapağımızın üstüne artık sensörümüzü takabiliriz. İki tane tork vidası vardı. Onları elle tutturalım.
Tork 15 ile de sıkalım arkadaşlar. Evet. Çok aşırı sıkmaya gerek yok. Elle sıkmak bunları kafidir. Evet. Şimdi arka tarafında şöyle bir hortumu var. O hortumu da şöyle geçirdim. Hava filtresini de arkadaşlar şöyle koydum. Ve hortumuna denk getirerek yerine şöyle oturttum. Hortumunu da evet şu salınımlarla yerine oturmasını sağlattırdık. Evet arkadaşlar, şimdi filtre kapağımızın 4 tane vidasını aynı söktüğümüz gibi yerine vidalayıp sıkıyoruz arkadaşlar. Son olarak da hava filtresi kabini, hortumu, kelepçesini güzelce sıkalım. Ve işlemimizi böylelikle bitirelim arkadaşlar. Evet, motor kaputu takozunu da unutmadan yerine oturttuk ve artık işimizi tamamıyla çok şükür bitirdik arkadaşlar.
Evet, niyetimiz sadece hava filtresini basit yoldan söküp takmayı gösterecektim ama basit yoldan hava filtresini söküp takmayı gösterirken aynı zamanda da kazanın söküp takılmasını ve temizliği konusunda bir çalışma yapmış olduk. Bu çalışma aynı zamanda da motor yağ filtresi değişmek için de lazım olacak. Çünkü motor yağ filtresini değişebilmek için hava filtre kazanını sökmeden ulaşamıyoruz filtreye arkadaşlar. O da aklınızın bir köşesinde olsun. İlerleyen zamanlarda nasip olursa bir sonraki 15.000 bakımını kendim yapacağım. Ha bu arada 15.000 bakımı deyince bu filtrelerin ömrü 15.000 kilometredir servis verisine göre arkadaşlar. Peki dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar.